Bundaki şarkı da... Aa bak polis aracı var. Ne? Bir tane market gibi bir yer var.
Gördüm.
Girmeye çalışıyorum.
İnen var. Senden daha hızlı iniyorlar.
O zaman benzinliğe ineceğiz. Bende nasıl gözükmüyorlar şu an.
İndiler. Gördün mü?
Gördüm ama ben daha önce... Ben markete daha önce indim. Şeyi saldım artık. Geldi adam şu an.
Gazi benim
İkisini de alacağım. Bekle, ikisini de öldüreceğim.
tamam ben yanlarındayım.
Heh, kovala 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 kovala.
Nerede olduklarını görelim en azından.
Birazdan vurdum bile. Git arabaya al sen, git arabaya al. Bir şey yok bunda.
Ne, arabayı al diyorum da.
Anahtarını falan arabayı sana. Ha, silah aldı adam. Adam Magnum'la pusmuş beni bekliyordu.
Evet.
<laughs> Anahtarı bendeymiş, şey bundaymış. Arkaya çeksen arabayı. Anahtarı bundaymış abi.
Adamlara yar etmedik. Şaka bir yana adamlar içeri girseymiş bir sürü silah vardı lan burada.
İlk girişte mi?
Burası işte normal tekli silah dolu.
Ar oldu. Mesela burada ar var. Çanta yok.
Çelik yelek.
Yelekli çelik mi var?
Yelekli çelik.
Çanta görebildin mi hiç?
Yok ya kendime bir tane buldum. Magnum. Ha sesim geliyor mu?
Sesin geliyor.
Heh. Oyunda onu sandım da bir an.
Nasıl ya? Ayakkabıyı çıkarmadım. Nasıl çanta olmaz ya burada?
Bulursam söyleyeceğim.
Hiçbir şey yok. İşlettik
Vallahi şirek.
Yoksa önce ağrıları toplayıp öyle mi vereceksin?
Al kardeşim. Şurada çanta varmış.
Ya o ağrıları ben gördüm alacağım. Bak hemen alıyor ya.
Sen silahını al da mermisini paylaşırız ya.
Görmüyor musun hacı elindeki silahı? Ar işte.
İşte onu bile görmüyorum. Sen düşün.
Sen al. Üst katı vardı. Ne? Nereden çıkıyor? Evet. Çıkıyor.
Aa, içeride çanta var lan.
Maske değil miydi? Bura çanta dolu. Militeri falan da var.
Geliyorum.
Küçük çanta da var. Demek ilk buraya çıksaymışım arıları alırdım. Ar ver bana. Bana ar ver. Ar ver bana.
Sus. Sıkarım ha.
Arsız bela.
Kaç tane istiyorsun?
Kaç tane var? Ayarla bir şeyler işte.
Lan.
Kaç tane attın?
Aa, bir dakika, niye böyle oluyor lan? Abi sıfıra basıyorum şey oluyor lan. Kafayı yedi oyun.
Demek 60 tane atacaksın.
Heh. Vallahi sıfıra bastım kafayı yedi oyun.
6'şer tane attın ha.
Ha. 6 6 attı. Kaç tane atmış oldum?
<clears throat> 60 tane.
Vereyim mi biraz daha?
Kaç tane var?
30 tane daha veririm.
Yok ya, kaç tane var onu sor. Sende kaç tane?
Toplam 90.
Tamam işte bende de 90. Demedim mi, demedim mi? Bence uzayalım buradan yavaş yavaş.
Bence de abi çok şey yaptık.
Arabamız da var. Çelek yeleğim de var.
Araba yanımızda burada.
Polis aracını alacak. Hey aldı.
Geçmiş olsun. Adam bıraktı artık hangi arabayı bulduysa polis aracını aldı. Geçmiş olsun. Veya iki araba aldılar. Emin değilim. Çıkışı bulamadım ki arkadan dolandım.
İki, iki arabayı da alıp gittiler Gazi. Aa, polis arabası burada.
Hadi.
Burada.
Hani oğlum. Tamam onu bırakmışlar bize. Canı kaç?
76.
Gel peşine gidelim gel. Gel gel gel. Kim lan onlar? Tahmin ettiğim yere gittiler. Gel.
Siz kimin köpeğisiniz?
Şu yöne gidelim. Veya gaz nerede? S'ye gitmişlerdir onlar. Tam buraya gittiğini biliyorum. O zaman şuraya gidelim. S'ye gidelim. Yanlış kişiye bulaştınız.
Şimdi bombadan ölmeyelim de. Lootlanmamış. Aha gördüm.
Evet. Çanta bir şey. Onun var mı? Ha bir tane daha var.
Var.
Sık şuna, sık şuna.
Sıktım Magnum'la bir iki tane ama.
Patlatmaya çalış. Aa, diğeri nerede? Sonraki nerede?
Kaçtı.
Hayır abi ormana git gel. Hangisi bizim şu?
Sağ taraf galiba.
Sağa mı gitti?
Sağa doğru gittiler.
Görmüş olsun.
Arabalarını fena şekilde vurduk ama.
Nereye gitti tam gördün mü sen?
Yani bu tarafa bir taraf geri gittiler ama.
Ben göremedim. Oraya yukarı çıktılar gittiler.
Where are you?
Ha burada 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 adam
Gördüm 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 gördüm.
Atla burada. Atla burada. Ama sen arkaya bak, arkaya. Arkadan birisi gelmesin. Biri çıkmasın. Bu bana bakıyordur şu an. İkiden yaklaşsana. Ya adam neredeydi lan? Aa orada tam ya yeri güzel.
Vurdum bir iki sefer.
Çaprazlarsa.
Sana geliyor.
Bana geliyor.
Bekle gel.
Öldürdüm.
Çekil abi. Aha ben yanıyorum. Araba yanıyor.
Söndür lan üstünü.
Military bir şey diyeceğim, hiç şeyim yok. Adam ben lootlayayım, hiçbir şeyim yok.
Araba yani ben lootlamıyorum. Diğer adam ne oldu?
Diğer adam mı? Bir kişi yok muydu oğlum?
Bir kişi miydi?
Ben bir kişi gördüm. Gel neyse boş ver. Gelin abi. Canım az. Adamda mermi var.
Hayır. Adama sıkma dedin de adam kabak gibi ortamda yani ortada duruyor.
Evet gördüm. O yüzden ben de arabayla üstüne ve yandım. Burada tek başına duruyordu o adam. Bir de iyi pompalıyla öldürdü.
Yani hemen aklıma pompalı geldi. Pompalıyı sıktım. Yoksa adam beni öldürecekti.
Benzin bulurum yine ya. Arabadan benzin
Bende var, basayım mı?
arabası oyun başında.
Basıyorum. Yürü.
Burada buraya benzin açtım.
Aha. Soldan ormandan sıktı.
Gördüm ben.
Hah, gördüm. Arabası yanıyor abi.
Gidiyor.
Yani yanıyor dedim, canı az. Abi iki kişiler. Yani onun haricinde gittiğimiz yönde de birisi var.
Mustafa in burada çalışalım. İn. Ah be, çok bizi şey attı ya.
Helal.
Diğerini de öldür. Diğerini de kaçırdı. Çok açık değil. Toparlanalım. İyi. Bizi tuzağa düşürenleri biz dedik.
Sen arabayı patlatınca mı öldü o adam?
Başka biri mi sıkıyor?
Evet, başkası sıkıyor, arabayı bin kaçalım.
Atla.
Aynı adam sürüyor gibi galiba.
Yok, başka adam.
Aynı adam.
Bak şimdi çatışıyorlar, gördün mü?
Evet sağda yani göldeler, direkt göldeler. İki polis aracı var gölde. Biz iki polis aracı patlattık değil mi? Bundan önce de
Evet evet, iki polis arabası.
bak aşağıda. Hepsini patlatırım abi. Mermi yok işte. Aa yok.
Sıkayım mı?
Sıkma. O şimdi onu lootlayacak. Ne yapalım? Biz neredeyiz? Güvenlideyiz. Bence gel yanaşalım. Bizi vuramaz.
Abi benim yani 60 tane mermi kaldı, öyle söyleyeyim sana.
Öldürüp kaçalım. Şimdi onu lootlamaya gitmiştim mecbur. Polis aracının yanında.
Olur.
Polis aracının yanında. Bak bak eğiliyor bize dönüp. Sıkalım, sıkalım şunu. Bekle. Sık abi. Arkalayalım mı? Arabaları mı patladı?
Hı hı. Sıkıyorlar galiba.
Bak. Vurdum adamı. Aa, o da gel başlayalım ya şu. Mustafa. Mustafa. Atla.
Rushlıyor muyuz?
Atla.
20 mermi sonra Magnum'la pompalıya geçiyorum.
Solumuzda şu an. Direkt düz rushlayalım ayrı ayrı.
Böyle ayrı ayrı.
Ayrı yapacak bir yer yok. Ormana çıkalım. Direkt burada elimize pompaları alalım, üstüne atlayalım.
Olur. Nerede yalnız ben göremiyorum şu anda.
Ben gördüm. Bize bakıyor hatta şu an Mustafa. Bin atla arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Arabaya atlıyor şu an. Şimdi onu alalım. Bakalım solumuzda Mustafa. Rushlıyoruz.
Tamam.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Solda.
Helal. Abi lootuna bak.
Etrafa bak. Etrafa bak.
Tamam, lootuna bak sonra ben bakacağım.
Anahtar var mı senin üstünde?
Yok.
Bunda anahtar var. Al anahtarı.
Hadi gidelim. Dur. Aldım. Duct tape'ini al.
Yalnız polis araçlarını hiç patlatmasaymışız ha.
Hadi.
Kask aldım üstüme. Geliyorum.
Çelik yelek yapmam lazım.
Aynen benim de yani yapmam lazım.
Gel gidelim. Sen diğer polis aracını da patlattın değil mi?
Ha, ikisini de patlat.
Şimdi patlatmasın. Arabanın canı çok az.
Abi yani çatışma anında düşünemedim. Kaç tane ak mermi arkam konuşamadım.
Adam adam.
Ar mermisi kaç tane var?
Sende az varsa lootla bunu. Bunda bayağı var.
Bende hiç yok neredeyse yani.
Şunun benzinlerini al. Ya neyse tamam sen.
Benzin mi alayım?
Alamadım mı ben? Ben bir şey diyeyim mi? Biz bu arabayla patlarız ha.
Patlarız ya büyük ihtimal.
Hadi.
Hadi gidelim.
Aldıysan benzin.
Aldım aldım. Ha benzin almadım.
Tam var.
Dur.
4 tane benzin var.
Tamam.
Bir tane de var.
Şimdi ark mermin kaç tane var?
Var bayağı. Aldın mı diğer torbadakini?
Tamam.
200 tane var ya. Sıkıntı yok.
Ha o zaman bende de 166 tane var. Tamam.
Bu adamdaki loot'a bak. En son arabada da var. Bir sürü var.
Ben orada bir tane torba gördüm.
Şimdi en son indiğimizde bir tane var.
Orada bir tane torba ben gördüm sadece.
İşte
Aldım o. Zaten oradan aldım mermileri.
bir şey
Soğut yapacağız. Tam soğut yapmamız lazım.
En ufak bir arabaya mermi yediği an atlayalım. Ben sana atla dediğimde atlaması yok. Bir mermi yediği an atla.
Tamam.
Çünkü gördün az önce ne oldu. İki magnumlu arabayı vurdu. Bu sefer araba vurmamaya çalışalım.
Tamam. Hayır ben adam arabaya atlayıp kaçar diye ben şey yaptıydım.
Haydi. <laughs> Nasıl atladı?
Korkunun <laughs> nesi. Balık
Önümüzde jip var.
gördüm. Geliyor.
Bekle.
Ha, sıkayım mı arabaya?
Bekle.
Bana geliyor.
Tamam. Sana geliyorsa ona göre saklan sen. Alacağım.
Kaçtı. Kaç.
Magnum mermi yok.
Hı hı. Vereyim mi Magnum mermisi?
Ver. Kaç tane var?
27 tane yedekte var. Bir 10 tane vereyim mi?
Bunları alırız.
Mesela arabaya da sıkarız şu an. Gel. Orada. Aa, loot yapıyorlar. Bir adam lan. Görmedi beni. Arabaya gidiyor. Sık sık sık. Arkada olmuş. Bana bakmış. Bomba mı attı?
Tamam bomba.
Sen niye geldin buraya?
Az siktir.
Adam.
Kaçıyorum geri canım.
Sen niye buraya geldin?
Dur cam basayım geliyorum.
Bekle, bomba atma sırası ben.
Şu anda şey basıyorum. Canım çok az. Hah, fulledim sayılır.
Abi Mustafa mouse kilitlendi. Mustafa koş.
Geliyorum geliyorum.
Geri geri kaç.
Çabuk çabuk.
Bomba mı attı?
Ben sıkıyorum.
Mustafa ya oğlum yanıyorum şimdi. Mouse. Mustafa iki. Bekle, ben saklandım şu an. Ama mouse gitti yani, şu an kıpırdamıyor.
Abi adamı görsem nerede?
Bana sağdan mouse dönmüyor ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana sıkıyor şu an.
Mustafa geri geri gelsen beni koruyabilir misin? Çok mu uzağım?
Yo yakın. Abi adam öyle böyle vurmuyor.
Başka birine sıkıyor. Mustafa geri geri kaçıyorum.
Tamam.
Gelemedim mi hala araziye? Aha geliyorlar.
Geri gel geri gel.
Soldan vuruyor. Sende artık onlar. Dönmüyor ya. Mouse dönmüyor arkadaş. Mouse sağlam. Mouse'da sorun yok. Ama aha dönüyor, tamam.
Ya halloldum. Arabaya bin kaçalım. Canımız az.
Atla.
Yürü yürü çabuk çabuk.
30 canı var arabada. Bekle.
Abi şu an kanamam var. Fenayım yani. Kaçıp cam basmamız lazım.
Hala sıkıyor lan. Neresi sıkıyor oğlum burada? Peşimizde mi arabayla?
Yo peşimizde araba göremiyorum. Asiktir.
İki can kalmış. Aa vazgeçmiş.
Şurada durup cam basalım abi.
Ben basmıyorum.
Burada bir torba var. Oğlum ne kurtulduk oradan lan.
Üstünde şey var mı Gazi? First kit.
Sanmıyorum ya. 3 tane var.
Bir baksana. Versene bir tane abi acilinden.
Attım. Sen de bana Magnum mermisi atarsın acaba. Şu Magnum'u araba geldiği an sıkalım. Direkt sıkalım, arabalarını patlatalım. Aynı anda.
Geldi araba.
Öldü be.
Abi yok böyle bir şey. Öyle böyle değil.
Geberin lan. Fuck.
Arabası patladı, bir şey yok.
Bizimki de
Şimdi gel şuradan sana Magnum mermisi atıyorum 10 tane.
vardır bunlarda ya. Var var. 63 tane var.
İyi tamam, atmıyorum o zaman.
Bomba, yara bandı. Neyse ya dur. Canım azken loot yap. Sen de aynı şey. Açıkta loot yapıyorsun. Şu.
Tamam, bitti zaten.
Bir iki tane sıkıp pompalıyla rushladım işte. Olay bu. Temiz.
Abi ben o ikisini fena şekilde vurdum. Lan sıkıyorum en son adama, ölmedi bir türlü ya.
İyi iyi güzel.
İki tane çelik yelek yaptım.
Yalnız karavanlara gireceğiz yani düşerse. Şimdi hatta karavanlara gir ya. Gir gir. Gaz geliyor ya da dur. Arabayı alalım. Gaz geliyor.
Aa şurada ufak çanta varmış.
Gaz geldi gaz. Atla arabaya atla. Arabaya atla.
Heh tamam. Yürü. Küçük çanta vardı, onu taktım. Yalnız o adamlar gelirken arabası yanıyordu, farkındasın değil mi?
Hayır ben yaktım.
Yok buraya gelmiyor fazla. Geliyor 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 geliyor.
Canı çok az. Bir takla attım şimdi. Bir şey diyeyim mi? Aşağı inmeyelim. Gazdan ölmeyiz herhalde. İmkanı yok. Şuraya
İniyorum burada.
gelirse de gaz gelirse.
Bir tane bandaj var. Kaç tane bandajın var bu arada?
Çok.
Bana bir kaç tane var? Bir söyle de. He?
43.
Bana bir 15 tane falan atsana.
25 tane.
Bayağı bayağı nasıl topluyor. Yalnız bayağı
Oha kaç tane attın lan?
bayağı 136 tane Magnum mermisi.
Sen abi tüm bandajını bana attın ha.
Aynen hepsini atmışım.
Hı.
<laughs> Biraz
Dur veriyorum. 25 tane veriyorum.
dağın tepesinde verme bari.
Attım. <laughs> Abi tamamen ters köşe yaptı. South East yapacağız. Adamların olduğu yer.
Evet, mecbur arabayla gidelim gel. Yavaş yavaş gidelim. Tam neresi dedin? Soğuk istiyor.
South East.
Tamam. Şurası. Gidelim. Ama biri sıktı daha Mustafa patladı. 4 can. Yaklaşalım arabadan atlayalım. Öyle araba yanmaz yani.
Abi
Direkt
bir şey diyeceğim yalnız. Orada sen o adamları iyi vurdun lan.
işte sinirlendim.
Senin mouse kilitlendi bir de.
Tepede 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 adamlar tepede. Bizi sıkıyorlar. Gördün mü adamları? İn in in.
Aa,
Aha araba yanıyor. Gerek var mı?
az siktir be.
Adamlar nerede lan?
Benim öldüğüm yerin ağacında. İki kişilermiş. Ben bir kişi sandım ya.
Nerede? Oğlum aşağıda adam.
Aşağıda da var, yukarıda da var. Çapraza girdik biz.
Ya mermi değiştiriyor.
Az.
Ya anasını satayım. Çok boku bokuna öldüm şu an ya. Boku bokuna sıkamadım ki. Elime bomba alıyor, atmıyor. Yani 2 saat bomba atacak.